Fenerbahçe 10 yıldır neden şampiyon olamıyor? Gelin hep birlikte inceleyelim. Kimse sormaz ama ben araştırdım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip merak ettiğiniz bütün sorular ve videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. 27 Nisan 2014.
Şampiyon Fenerbahçe. Kutlamalar Saraçoğlu'nda. 2013-2014 sezonunun en büyük Fenerbahçe oluyor. Şampiyonluğu ilan ediyor Sarı Lacivertler.
Fenerbahçe SüperLig kupasını kaldırdığında herkes aynı şeyi söylüyordu. Artık bu ligde yeni bir dönem başlıyor. Ama o dönem hiç başlamadı. 10 yıl geçti, milyonlarca taraftar her sezon aynı hayal kırıklığını yaşadı. Peki neden? Neden bu kadar büyük bir camia bu kadar uzun süre başarıdan uzak kaldı? Bu sadece futbol değil de bir sistem sorunu olabilir mi? Fenerbahçe 2014'te son kez şampiyon olduğunda kimse bu hasretin 10 yıla uzayacağını düşünmemişti. Ama o günden sonra hiçbir şey planlandığı gibi gitmedi. 2018'de Ali Koç başkan seçildiğinde milyonlarca taraftar umutlanmıştı. 2 yıl içinde şampiyon olamazsam aday olmayacağım demişti ama o 2 yıl geçti, 4 oldu, 8 oldu, şampiyonluk hala gelmedi. Kulüp bu süreçte tam 11 farklı teknik direktör denedi. Philip Cocu geldi, total futbol sözü verildi. Ersun Yanal döndü, yarım kalan hikaye tamamlanacak denildi. Jorge Jesus için Avrupa Kupası hayali kuruldu. Ama her biri sezon bitmeden ya da sonrasında yollarını ayırdı. Her sezon yeni bir başlangıç, her sezon yeni bir proje. Ama projeler tamamlanmadan yıkıldı ve verilen her söz bir sonrakine olan güveni azalttı. Fenerbahçe'yi 10 yıldır şampiyonluktan uzak tutan 5 ana sorun: Sadece başkan olmak için gelmedim, Fenerbahçe'yi kurumsallaştırmak için geldim. Ali Koç, 2018. Başkan Ali Koç göreve geldiğinde tüm Türkiye'ye umut vadeden bir yapıdan söz etti. Ama yönetim içinde futbol aklını yöneten bir omurga kurulamadı. Sportif direktör Damien Comolli ile başlandı. Kısa sürede yollar ayrıldı. Emre Belözoğlu ile bir futbol yapılanması kurulmaya çalışıldı, o da tutmadı. Seçilen teknik direktörler de sürekli değişince yönetim kendi iç çelişkileriyle boğuştu. Her sezon başı bu sene planlıyız açıklamaları yapıldı. Ama o planlar sezon ortasında çöktü. Sistemli bir futbol oynatacağız, takım herkesin keyifle izleyeceği bir yapıya kavuşacak. Ali Koç, 2020. Fenerbahçe 10 yılda 11 farklı teknik direktör değiştirdi. Philip Cocu 10. haftada gönderildi. Ersun Yanal ikinci kez geldi ama yarıda bıraktı. Erol Bulut, genç ve umut vadeden dediler. Sezonu tamamlayamadı. Jesus Avrupa'da başarı getirdi ama ligde Galatasaray'a geçildi. İsmail Kartal, taraftarın sevdiği isim ama kritik virajlarda sistem çöktü. Her hoca farklı futbol oynatmak istedi. Bu yüzden oyuncular kimliksiz, takım istikrarsız kaldı. Fenerbahçe hiçbir hocaya iki sezon üst üste şans vermedi. Kuracağımız yapı scout sistemiyle işleyecek. Artık yıldız değil, sistem önemli. Ali Koç, 2019. Sadece 10 yılda 100'den fazla oyuncu transfer edildi. Samatta, Kruse, Lemos, Meyer, Perotti, Zajc, Pelkas. Bazıları maaş yükü oldu. Bazıları forma bile giymeden gönderildi. Yıldız transferler ise sistemsizliğe kurban gitti. Mesut Özil geldi ama fizik olarak hazır değildi. Diego Rossi, Crespo gibi kaliteli oyuncular parladı ama takım oyunu yoktu. Transferler plan dahilinde değil, panikle, dönemsel baskılarla yapıldı. Fenerbahçe, TFF ve MHK ile sürekli bir çatışma içinde oldu. Hakem kararları çoğu zaman gündem oldu. VAR sistemine olan güven taraftar nezdinde yok denecek kadar azdı. Bazı sezonlarda camia dış faktörlerin şampiyonluğu engellediğine inandı. Bu durum sahaya da yansıdı. Oyuncular ve teknik kadrolar üzerinde psikolojik baskı oluşturdu. Sonuç ve değerlendirme. Fenerbahçe'nin son 10 yılda şampiyon olamamasının ardında pek çok etken bulunuyor. Yönetimsel zorluklar, teknik direktör değişiklikleri, kadro yetersizlikleri, saha dışı etkenler ve güçlü rakiplerle olan rekabet bu sürecin en önemli faktörleri arasında.
Ancak futbol sadece saha içindeki yetenekle değil, kulübün bütünsel yapısıyla da ilgilidir. Belki de Fenerbahçe bu dönemde kendini yeniden inşa etme sürecine girmiştir. Bu süre zarfında yapılacak doğru yönetim, stratejik transferler ve istikrarlı bir oyun anlayışı kulübün gelecekteki şampiyonluklarına zemin hazırlayabilir. Sizce Fenerbahçe önümüzdeki yıllarda şampiyon olabilecek mi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.
Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Sen öğren diye sormasan da araştırıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.